Ayın yedisinde Ankara'da, İstanbul'dan, şey Ankara'dan evime dönmek için Kızılay'a uğradım. Acenteye uğradım. Ee, tabii ki bilet almaya gidince içeride bir takım kargaşalar vardı. Hayırdır ne oluyor falan dediğimde. İşte biz önceden bilet almıştık. Şu an P C R testi isteniliyor falan derken ben bilet isterim. Beyefendi sizin e, aşınız var mı? Hayır dedim, aşı olmayacağım dedi. P C R testiniz? Hayır dedim. O da nedir dedim. Tanımıyorum öyle bir şey dedim. Ko-, e, olmak da istemiyorum dedim bundan sonra. Reddettim ben. O zaman size bilet vermiyoruz dedi. Ben de evime dönmek için karar aldım. Ankara'dan İstanbul'a yürüyeceğim inşallah. Sayın Cumhurbaşkanımızın e, Davos'ta kullanmış olduğu bir ifade vardı. My minute. Evet, ben diyorum ki Sayın Cumhurbaşkanım sesimi duyup geçmişte küreselcilerin kormuş olduğu tuzağı ona da my minute diyecek, ona hiç şüphem yoktur. Sayın Cumhurbaşkanım bunu dikkate alacaktır ondan sonra. Ben aşının içeriğinde, ben ona aşı demiyorum. Lütfen aşı karşıtı ayrı bir şey. İçerili belli olmayan şeytan sıvısı diyorum. Bugün hastalığı çıkaran onlar, laboratuvarda üretildi. İlacı veren onlar, talimatı veren onlar. Ben de diyorum ki Ahmet Tanman olarak ben sizin talimatlarınıza uymuyorum. Ve küreselcilerin kararını elimin tersiyle itiyorum. Geçirdim. Kekik, limon, zencefil. Gönderdikleri ilaçları tamamen lavaboya attım, kullanmadım. Yalan yok. Allah şahittir. Rabbim şahittir. Hepsini attım çöpe ondan sonra. Kullanmadım. Ve elhamdülillah aslanlar gibi de üç günden geçirdim. Ailemden on üç kişi oldu. Maalesef onu kullanmadı. Kekik, limon, zencefil içti. Üçü kullandı. Bunların içerisinde biri de Allah rahmet eylesin abimi kaybettim, halamı kaybettim, eşini kaybettim. Mesele bu. Asla aşı olmayacağım. Evimi taşır giderim köyde dağda yaşarım. Mesele bu.
Bak evimi taşar, taşırım gider köyde dağda yaşarım. Yeter ya, yeter ya. İnsanların akrabalık bitti, komşuluk bitti, her şey bitti ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Gidiyor.
Peki aşı yaptılar mı?
Yaptırtmadım. Gerekirse okula göndermeyeceğim. Bak gerekirse okula göndermeyeceğim. Alıp evimi köye taşıyacağım. Ne yapayım? Kader utansın derim. Ne maskesi ya? Maske, maske nedir ya? Yani ben maske, insanlar neden evde uyurken sabahları ondan sonra cam açıyor? Neden, niçin açıyor? Efendim temiz hava gelsin. Maske temiz havamı önlüyor. Niye ben maske takayım? Neden?